Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Standoff videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Standoff 2'de imha edin modunu değişiklik olsun dedim. Bakalım neler olacak. Uzun bir aradan sonra da imha edin videosu çekiyorum. Biri var orada, gördüm. İlla Deagle kullanacağınız yani illa. Kanka hepsi orada bence. Bir dakika, ben dalsam mı? Dalıyorum lan. Hadi bakalım. Acıma etme döner koyar şeyini. Helal lan. İkisini de aldı. Aferin. Lan. First ölmedi amına. He. Oy. En azından kill değil de asist yaptım iki tane. Bu da iyi. Kafi. Kafi. Bu arada yanlış anlamayın işte. Kafi yeterli demek. Ne olur ne olmaz şeyi de yapmış olayım. Yanlış anlamayın. Şöyle bir flash atalım. Bunların hepsi B oynuyor lan. Şaka gibi. Hepsi B oynuyor da bizimki. Aa, altta. Bir dakika, ben ses aldım. Büyük ihtimal altta bu eşi. Oh, ses var. Bir saniye. Çıkamıyorum da. Helal lan, adamsın. Tamam, çok güzel. Helal. Hepsi burada. Atın biçim. Aa, değilmiş lan. Ya bu pusuyor ya. Helal lan. Oğlum. İkili alayım ya. Bu ne abi? Sadece iki asistliyim. Maç sarmazsa bir tane daha atacağım. Bir tane daha çekeceğim. Şöyle bir şey. Ben bunları arka arayacağım. O ya Allah belanı versin ya. Eşek. Base'de bekliyor, ağzını yüzüne tükürdüğüm. Böyle alamaz ki. Ağzını yüzüne tükürdüğüme bak ya. Base'de bekliyor anca eşek. Adama bak anasını satayım. Enti diyelim. Allah'ın eşeği ya. Vuramaz diye gittim ama vurdu Allah'ın eşeği.
Bunlar hep B oynuyor abi. A oynayın da anasını satayım. Bekle. Bu ne abi? Baksana. Biri burada. Biri burada. Gitsene. Helal size. Oha! Lan nerede bu herif? Sesi geliyor. Sesi geliyor da. Bizim herifte de AWP var. Ben ne yapacağım şimdi? Eşeksin. Lan! Heh. Ben de ona flash'ını atayım. Ne abi? Hep B, hep B, hep B. Bu ne lan? Temiz, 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 temiz. Ben olmamız bomba atayım. Oo baba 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 bak. Ananı. Of vurdum. Öbürü de burada. Helalsin be. İşte bu. Abi yapma. Helal. At o. Ben de ona şöyle işte.
Helal. Aynen kanka, aynen. Bomba buradaysa. Bunlar uzunda. Şurada. Aldın onu. Yatın lan aşağı. Bu kadar basit. İşte bu. Güzel. Oo, bekle, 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 bekle. Tamam, bu bir. Helal, bizimkiler avlıyor. Tam B'de. Aa, burada. Aldın onu. Bu kadar. Çok basit bir maç oldu. Farkındayım. Bu yüzden bir el daha atacağız. Hızlı bir şekilde ikinci maça geçeceğiz arkadaşlar. O zaman maçta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. Bakalım bu maçta başımıza neler gelecek. Gene Standoff'dayız. Standoff haritasındayız. Şöyle bir şöyle yapacağım. Dur. Şöyle bir bomba. Burada. Lan. Lan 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 lan. Oha. Heh, sonunda düştü. Oh şükür. Yapmayın. Helal. Helal lan size. İşte bu. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle smoke atacağım. Flash geldi. Böyle de bir bomba. Oh. Oha! Yani oha! Aha. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Gördü. Öldü de. Oğlum bizim takım niye gidip duruyor lan? Eşeksin oğlum. Eşeksin. At hırsızı. Eşek. Tam bir eşek. Tam bir eşek anası. Evet. Aldın onu. Oo. Ya flash'ına. Oo, bu ne abi ya? Helal. Aldın onu. Ada dur. Çıksana er meydanına. Öldü. B, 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 B. Koş, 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 koş. Oo, arkan var. Dikkat et. Gerek duyma ona. Bence %100. Oo, bir saniye. Helalsin. Çıkamıyorum ki. Burada pusam vardı diye. Benden günah gider. Oğlum arkada vardır. Hayır ya. Hayır ya. Eşek herif ya. Neyse. Neyse. En azından şartlar eşitlendi. Ama iyi oynasınlar bari. Şöyle bir smoke. Ortaya da bir flash. Flash'ını. Oo, iki kişi ya da üç kişi. Çok fena bakıyorlar. Çıkamıyorum da abi, evde varsa ne yapacağım ben? Selamun aleyküm. Helal olsun sana adama bak. İkisini de bıçladı. Helal olsun. Çok iyi. <laughs> Sinirlendi. Gene aynı flash atıyorum. Çıkma. Alamayacak gibi AWP ile. De olur. Ya da ben üstten bakayım şöyle.
Oha yani. Şunu alalım. Bunlar büyük ihtimalle A gitti. Benden söylemesi. Aynen doğru bilmişim. Doğru bilmişim. Baktım. Şu bir. Arka. Öldüm galiba. Abi çözemem ki ya. Enti bu el. Aldım. Belki alırız diyeceğim. Yok ya. Yok yok, alamadık alamadık. Enti. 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 Yapacak bir şey yok abi. Var ya. A pusun yazayım da. A gelecek abi. Hepiniz B'ye gidiyorsunuz. İlla ben mi gideyim hep? Dur bakayım. Bak bir arada yolda. Bak ha dedim. Uy. Lan. Ya abi senin ananı şerefsiz. Oğlum A diyorum A. Geri zekalı A. Geri zekalı bunlar ya. A pusun dedim. Hala B ortaya gidiyorlar. Mid'e gidiyorlar. Beynini siktiklerim. Mal. Aferin yaktın ama nasıl keseceksin? Hadi bunu bir açıkla. Evet. Bu bir noob. Ve önündeki adamı vuramıyor. Helal olsun. Kankam. Helal. Helal be. Aferin.
Counter-terrorists win.
Şunu değil, şunu alacağım. Ne yapsam? Bir fikrim var. Şöyle bir fake sis atsam. Şöyle de bir flash atsam. Ey, biz de flashlandık. Çekil aramdan. Aynen. Oy.
Ne? Lan! Helal lan! Oy, helal olsun duruyorsun. Ben de onu alayım. Helal olsun lan adam. Yargıda attı lan. Gene aynı şekil. Hatta bir saniye abi. Var, üst var. Yandı. Geçti mi? Oğlum şurada dur! Geçti, geçti, geçti. Yüzde yüz geçti, %100 geçti. Abi o kadar sıktım. 75 ne ya? Alın şu şerefsizi. Ha tamam, bomba burada. Güzel. Güzel. At hırsızına bak ya. Sen bekle dur. Bir saniye. Madem üst bir fikrim var. Bu sefer iyi bir fikir. Bir saniye abi. Bir saniye. Bir dakika. Tamam, bunlar şey oynuyor. Ananı... Allah belanı versin ya. Of ya. Enti bu el. Bekliyor ya. Ama haritaya bakacaktım anasını satayım. Bekle bekle. Çık aramdan. Çık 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 çık. Çık. Bekle abi, bekle bekle. Oo! Eşimiz var anasını satayım be. Hop. Yat lan aşağı. Eşek seni. Ne oldu? Oo, base'de bunu. Harika. Çok güzel.
Uy, çok iyi be. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar. Çok güzel iki tane imha edin maçıydı. Keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm hale getirmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki Standoff2 videomda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.